Merhaba. Bugün sizin için oldukça ilginç bir kaynağı masaya yatırıyoruz. Halid Özkul'un 1992 tarihli Yeni Dünya Düzeni kitabı. Bu metin Soğuk Savaş sonrası, yani 1989'dan hemen sonraki dünyaya ve o dönemin küresel düzenine, nasıl desem, kendine özgü bayağı radikal bir yerden bakıyor. Amacımız da kitabın sömürgecilik yorumunu, o meşhur Yeni Dünya Düzeni eleştirisini ve önerdiği alternatif toplum vizyonunu ana hatlarıyla size aktarmak. Gelin bir bakalım ne diyor.
Kesinlikle. Metnin zaten çıkış noktası oldukça iddialı, şunu söylüyor. Bilim ve teknoloji devrimi hem tekelci kapitalizmi hem de o zamanın devlet sosyalizmini krize soktu. İşte buradan hareketle de küresel güç dengelerini yeniden okuyor ve geleceğe dönük hani pek alışık olmadığımız öneriler getiriyor.
İsterseniz önce şu sömürgecilik tarihini ele alışına bakalım. Antik çağdan başlıyor, ta 1990'lara kadar getiriyor ve farklı evrelere ayırıyor. Klasik sömürgecilik diyor, altında antik, keşifçi, fetihçi, ilkel sermayeci gibi başlıklar var. Sonra modern sömürgecilik geliyor, eski, yeni ve çağdaş. Ama en ilginci belki de bu son evreye verdiği isim. Uygar sömürgecilik ya da diğer adıyla sosyal emperyalizm.
Hı hı. Bu sınıflandırma aslında yazarın ana tezine bir hazırlık. Vardığı sonuç şu, 1989 sonrası o çok konuşulan yeni dünya düzeni aslında bu uygar sömürgecilik dediği şeyin en yeni hali. Yani bir tür neomandaterizm. Kaynağa göre bu düzen evet ABD başrolde görünüyor ama perde arkasında GCR, Bilderberg, Trilateral Komisyon gibi yapılar var. Yazar bunların masonlukla da bağlantılı olduğunu iddia ediyor. Yani küresel bir mali oligarşinin yönlendirdiği eskiye göre çok daha örtülü, daha sofistike bir kontrol biçimi bu. Teknoloji de işin içinde tabii.
Teknoloji hem imkan veriyor hem de belki zorunlu kılıyor bu yeni kontrolü, öyle mi diyor?
Aynen öyle savunuyor. Hem mümkün kılıyor hem de bir anlamda zorunlu hale getiriyor diyor.
Yani Özkul'a göre bu yeni dünya düzeni, emperyalizmin teknolojiyle güncellenmiş, daha gizli ama daha etkili bir devamı aslında. Peki buna karşı ne öneriyor? Çıkış yolu ne? Metinde öz yönetim, birim kentler, kır kentler, bilim kentler gibi bayağı özgün kavramlar geçiyor. Sanki kentle kır arasındaki ayrımı, hatta kafa emeği, kol emeği ayrımını falan ortadan kaldırmaya hedefleyen bir model gibi duruyor.
Tam olarak öyle. Modelin kalbinde işçi sınıfını yeniden tanımlıyor. Proletekya diyor. Yani bildiğimiz proleterle teknolojiyle birlikte öne çıkan teknikeri birleştiriyor. Yeni, teknolojiye hakim bir emekçi sınıfı tasavvuru var. Örgütlenme olarak da partiler yerine daha tabandan gelen kitlesel bir yapı öneriyor. Devrimci Emek Kurultayı ama belki de en radikal önerisi üretim araçlarının mülkiyeti.
Ne devletin ne de özel şahısların diyor ki üretim araçları doğrudan o birimde çalışanların kolektif tasarrufunda olmalı. Yani bir öz yönetim.
Yani kullananın kontrolünde olacak.
Aynen, kullanan emekçilerin kontrolünde. Bunun yanına da öz savunma, yani militer olmayan bir halk savunması ve öz iletişim, medyanın halk kontrolünde olması gibi tamamlayıcı şeyler ekliyor.
Anladım. Yani sadece ekonomi değil, toplumun her alanına yayılan, merkezden uzak bir model bu. Kaynak Türkiye'ye de özel olarak bakıyor, değil mi? 90'lar başı için veriler falan vardı sanırım.
Evet, Türkiye için ayrı bir bölüm var ve o dönemin ekonomik durumunu ortaya koyuyor. İşte yüksek enflasyon, artan dış borçlar, gelir adaletsizliği gibi sorunlar sıralanıyor. Özkul'un analizinde Türkiye, kuzey dediği sosyal emperyalist ülkeler, yani gelişmiş batı ile güney dediği uygar sömürgeler, yani bağımlı ülkeler arasında kritik bir yerde duruyor. Küresel mali oligarşinin kontrol etmek istediği hassas bir halka olarak görüyor Türkiye'yi. Özellikle Türkiye burjuvazisinin küresel sistemle entegrasyonunu, ki bunu masonik bağlar üzerinden olduğunu da iddia ediyor, sert şekilde eleştiriyor.
Peki çözümün önerisi ne Türkiye için?
Evet, genel modeliyle tutarlı, çağdaş sosyalizm ve proletarya demokrasi adını verdiği, o bahsettiğimiz öz yönetim modeline dayalı bir sistem öneriyor Türkiye içinde.
O zaman bir toparlayalım. Halit Özkul'un 30 yıldan uzun süre önce yazdığı bu metin, 90'ların başındaki yeni dünya düzenine Marksist bir perspektiften çok sert eleştiriler getiriyor. Bunu emperyalizmin yeni bir yüzü olarak görüyor ve teknolojiyle de bağlantılı oldukça radikal bir toplumsal değişim öneriyor.
Evet, özellikle bu öz yönetim, proletarya gibi kavramlar ve kent-kır ayrımını kaldırmayı hedefleyen, merkezi olmayan modellerle gerçekten dikkat çekici, tartışmaya değer fikirler sunuyor.
Peki, şimdi düşünelim. Bu kaynak 1992'de, yani internetin bile daha çok yeni olduğu bir dönemde yazılmış. Bu analizler özellikle öz yönetim gibi doğrudan demokrasiyi, yerinden yönetimi çağrıştıran fikirler. Bugüne geldiğimizde ise, yani dijital ağların, yapay zekanın, bambaşka toplumsal dinamiklerin olduğu bu çağda size ne düşündürüyor? O zamanlar belki çok ütopik duran bu fikirler, bugünün teknolojisiyle acaba farklı bir şekilde yorumlanabilir mi? Uygulanabilir mi? İşte size de üzerinde düşünecek bir soru bırakmış olalım.